Ne kadar zamanda şarj oluyor?
Başkanım 8 saat bu araba ama hızlı şarj da olabiliyor. 2 saate kadar düşebiliyor.
Öyle mi?
Kapasite şeyine göre, şarj ünitesinin özelliğine göre.
Ha. Tam size uygun. Gelecek nesil temiz, karbon salınımı yok. Geleceğe hazırlıyor Balıkesir'i. Biz de öncü olacağız bu konuda.
Teşekkürler.
Karbon salınımı olmayan, temiz, çevreci kaynakları Balıkesir'de hep birlikte oluşturacağız. Tamam mı?
Teşekkürler.
Kendine iyi bak. Hadi bakalım. Haydi hazırız.
Hayırlı yolculuk, hayırlı yolculuk.
Elektrikli, elektrikli. Heh. Elektrikli. Heh. Yenileri artık elektriği.
Ben oraya geçeyim.
Ses yok değil mi? Çıkıyor.
Hiç.